Selamlar, hoş geldiniz. Aklınızdaki kişinin enerjisi için, aklınızdaki kişi ve siz tabii ki. Bakalım son durumlar ne? Duygular ne? Olay nereye doğru gidiyor? Bir bakalım. Haydi niyetler tutulsun. Şimdi bir kere aşağıya baktığım zaman iki kalp bir olmuş. Hani iki gönül bir olunca samanlık seyran olur derler ya. Yani bir taraf belki maddi anlamda daha yetersiz olabilir. Bir taraf cesaretsiz olabilir. Bilemiyorum ama iki kişi birbirine yetecek diye düşündüm. Yani e, engeller var mı? Tabii ki olabilir. Ama o engellerin, o pürüzlerin içerisinden bu iki insanın sıyrılma hali var. Ve sevgili dostlarım, şuradaki atı görebiliyor musunuz? Kocaman bir atınız var. Bu at o iki kişinin üzerinde çıktı. O iki kişinin kalbinin üzerinde çıktı. Mükemmel e, derecede burada istediğiniz muradınız, işte aklınızdaki kişi ya, onun için bakıyoruz ya, onunla alakalı çok güzel bir süper haberin gelmesi. Size doğru yöneliminin fazlalaşması. Ayrı küs kopuksanız e, ya da işte bir takım süreçlerden dolayı işte konuşmuyorsunuz ya da engel gibi durumlar var. Onların açılması diye düşündüm. Çünkü aşağıda minicik bir anahtar var. Çok güzel bir görüntü bu. Yazışmalar var mı? Var. Bakın sözler. Daha önce tabii konuşulan şeyler de olabilir. Muhabbet ortamlarının güzel olması, hani birbirinizle konuşmaktan keyif almak da olabilir. Ama şurada şöyle size sarılma isteğinin olması, kollarını uzatması ve bu kolların boşta kalmaması, karşı tarafında size bu şekilde bir harekette bulunması var. Yani karşılıklı duygular, istenilen şeyler aynı gibi. Ben o işte kalpteki o sıkıntının, o işte engel olan neyse, yani bu kişinin cesaretsizliği mi yoksa sizin bir takım sıkıntılarınız mı? Onların kaybolacağını düşünüyorum. Zaten bakın şuraya şöyle hızlıca akan damla sorunların yok olacağını, hani her şeyin yolunu bulacağını söylüyor. Bunu söyleyelim yani. Yani akışa bıraktığınız her neyse akışta dengelenmiş. İki kişinin yolu açılmış olarak çıktı. Evet. Şimdi şöyle bakacak olursam duygularda yoğunlaşan bir insan var. Yani böyle sanki e, aşksal anlamda bir yoğunluğa girmiş gibi. Yani eğer e, uzak olarak düşünüyorsanız bazı şeyleri, yani e, belki hani köprünün altından çok sular aktı diyoruz ya, öyle bir durum yaşıyorsanız ya da bir şeyleri e, bitiren bir e, davranış veya bir durum varsa ya da siz öyle bir hissiyat içerisindeyseniz o duygular o şekilde akmamış. Yani kafaca doluluğu, kalpçe e, yoğunluğu sizden yana diye çıkmış. Evet.
Ama bu ilişkinin üzerinde bakın çok fazla nazar etkisi var. Bunu da söyleyeceğim. Her yerde gözler patlamış. Her yerde gözler. Ya belki hani duyurmak istemiyorsunuz, gizli kalsın istiyorsunuz ama bir yerde açılmış olan bu ilişki sanki yani evlilik de olabilir. Evliliğinizde de böyle problemler çıkmış da e, böyle e, sanki kafa dinlemek için iki kişi, e, iki kişi ayrılmış gibi, mesafece uzak dedik ya. Böyle bir sorunlar, sıkıntılar yaşıyorsanız yani kendi kendinize bile nazarınız değmiş olabilir. Yani bu iş nasıl oldu ya da işte ruh eşi bağlantısı var, burada iki kişinin bağlantısı var. Hani nasıl birbirimizi bulduk, tanıdık noktasında böyle düşündükçe sanki gözler patlamış bu ilişkinin üzerinde. Birazcık daha bu ilişki için hani e, bu şekilde düşünmemeye yarar var diye düşünüyorum. İstediğiniz kişinin isminin içerisinde E harfi, V harfi, Y harfi çıktı. A harfi var. Aşağıda S harfi var. Eğer isminizde, soy isminizde böyle harfler varsa bu kişiyle bir araya gelme söz konusu olabilir. İstekler hep aynı e, yönde. Halen hani e, kaybedilen bir şey de yok diye düşündüm. Bir sistem devam ediyor. Devamı gelebilecek bir ilişki. Bakın hiçbir yerde kesilmemiş, kopukluk olmamış. Alt tabağımızı değerlendirelim. Niyetler tutulsun. Çok güzel bir akış var. Ve akışın içerisinde de gene küçücük bir kalp var. İstediğiniz kişiyle beraber olmaya dair bir durum. Sanki bazı, bakın zaten üstten de gelen görüntü orayı tamamladı, şahane. İki kişinin kavuş, kavuşması diyelim. İki kişiyi kavuşturduk diyelim inşallah öyle. Böyle birleşim var, birlikte olmak var. Evet, bu kişiden sana bir teklif gelebilir. Çok güzel bir teklif alabilirsin. Ve gönlünde tuttuğu, konuşmadığı, kapattığı şeyleri var. Bu insan konuşmak istiyor, açılmak istiyor. Böyle çok güzel bir ortam çıkmış, çatılı, üstü kapalı bir ortam çıkmış. Burada o insanların birleşmesi, konuşması, birbirine açılması var. Daha önce dile gelmeyen bu insan sanki sizinle çok özel şeylerini paylaşacak diye hissettim. Burada çok güzel bir paylaşım var. Evet, kapalı olan neyse artık gönlünü açacak. Hem duygusal anlamda eğer hani bir cimriliği söz konusuysa size göre ondan bir çıkacak diye düşündüm. Evet. Hani biraz da şey meselesi vardır ya, biraz hani maskeli davranıyor diyorsanız o maskesi sanki çıkacak gibi. Ve burada sanki iki tane yüzü olan insan var. Yani burada maske derken iki yüzlü olan bir insandan bahsetmiyorum aslında. Bazı şeyleri kapatması, kamufle etmesi, söylememesi, dile getirmemesi gibi durumlardan bahsediyorum. Onu, onu çıkaracak artık. Yalansız, dolansız, neyse o, yani düz gelecek bir insan.
Aklınızdaki kişinin enerjisi için çektik. Şimdi eller kollar düğümlü. Çözülmesi gereken bir süreç var. Karşı taraf bir yerde takılı kalıyor. Belki kendi korkuları, belki konfor alanını terk edememe gibi durumları söz konusu olabilir. Ama pişman olarak çıktı. Yaptığı bazı şeylerden, belki söylediklerinden, söylemediklerinden, yaptıklarından veya yapmadıklarından dolayı mutsuz ve eller kollar düğümlü bağlı, çözü-, çözülmesi gereken bir şey var. Belki karşılıklı bu işi halletme haliniz söz konusu olacak. Belki bu enerji karşılıklı yansımıştır. Ama işte yönünü kaybetmiş gibi. İki kişi birbiri olmadan ya da işte tam buldum derken kaybetme gibi bir noktadaysanız o noktada o düğümler çözülecek. Bakın burada bir pusula gibi bir görüntü var. Sanki böyle bir e, pusula derken böyle e, burçlara göre bir e, tarz çizmişler, yıldız kartı. Burada işte o ahengi, uyumu yakalamak var. Ve sevgili dostlarım, maddesel dünyasında zengin bir insan olabilir ya da maddesel anlamda ayakları yere sağlam basan bir görüntüsü var. Ama hani maddiyatın da bir şeyler için yetersiz kalması söz konusu. Mutluluk getirmemesi gibi. Evet, ahengi ve uyumu yakalayacağınız bir zaman uyumlu olacaksınız, anlaşacaksınız, aynı frekansları yakalayacaksınız. Ve burada bakın gurur yapılan durumlar, ego yapılan durumlar tamamıyla geride kalmış. Çok güzel dualar var. İnançla istemek var. Halen kopmamak, halen bağların koparılamaması ya da işte vazgeçmemek var. Bakın bir değişim var artık. Zaten sizi çok masum, saf buluyor. Temiz buluyor. Anlayışlı bir insan olarak çıktı.
Bazı şeylerin farkında olan bir insan olarak çıktı. Ve bakın mesaj, mesajlaşmalar, mektuplar görebiliyor musunuz? Haberleşme süreçleri başlayacak, konuşmalar, muhabbet ortamları tekrardan düzelecek diye düşündüm ben. İşte gurur yapılan durumlar varsa hani şey derler ya, aşkta gurur olmaz. Yani birazcık bunları geri plana bırakma zamanı diye düşündüm. Başka bir zaman başka bir yerde karşılaşmalıydık. Engellerimiz var. Şimdi bakıyorum, evet. Ha oldu ha olacak derken. Bakın burada yakınlaşma isteği çok olan insanlar var. Birbirlerine eğilmişler. Birbirleri için e, savaşmışlar, mücadele etmişler. Belki bir şeyler yaşamışlar ya da yaşama isteği var. Ama bir noktada takılıyorlar. Bazı engeller var. Bu engellerden aslında hani takılmak için değil, engeller aşılmak içindir ya. Sanki işte dualarla desteklenen bir yapısı var bu ilişkinizin. İşte gözler var dedik ya, belki o gözlerden arınma. Zaten şu güneş kartı böyle bir düşüncenin yok olmasına vesile olacak. Yani zaman, mekan hiç fark etmeyecek. Tanıştığınız an hiç fark etmeyecek. Olumlu değişiklik zamanı bu ilişki için başlıyor diye düşündüm. İki kişinin bu engelleri aşması hali söz konusu ve bu iki kişi birbirine çok güveniyor. İkisi de birbirini yarı yolda bırakmayacak nitelikte çıktı. Sizler için yorumumu yaptım. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.